Tüm takipçilerime kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun. Evet sevgili dostlar, vazgeçemeyeceğiniz enfes bir lezzetle sizi tanıştıracağım. Evet, çok pratik ve çok lezzetli. Şimdi bu yap-, e, lezzetli tarifimizin yapım aşamalarına buyurun birlikte geçelim. Evet arkadaşlar, tarifimize başlarken dört tane yumurtamızı tabağımıza aldık, çırpıyoruz. Evet arkadaşlar, kafi derecede yumurtayı çırptık. Şimdi sütümüzü dahil ediyoruz. Evet, tarifimizde ikinci bardak sütümüzü de dahil ettik. Bu arada şunu da belirteyim. Ben sütü tercih ettim ancak suyla da yapılabilir mi? Tabii ki yapılabilir. Gayet lezzetli olur. Evet, süt yerine su dahil edebilirsiniz. Onu da belirttikten sonra şimdi unumuzu da dahil etmeye başlıyoruz. Bu arada bir tatlı kaşığı da tuzum vardı. Onu da dahil ettim. Evet, unumuzu iyice karıştırıyoruz. Evet, yarım çay bardağı sıvı yağım var. Onu da dahil ettim. İyice karıştıralım. Evet arkadaşlar, kıvamını aldı. Ee, iki su bar, pardon, üç su bardağı süt, iki buçuk su bardağı un dahil ettim ben. Yarım çay bardağı da sıvı yağ. Gördüğünüz aşamaları. Evet, oldukça güzel bir kıvam aldı. Evet arkadaşlar, tavamı bir tatlı kaşığı sıvı yağla iyice her yerini yağladım. Ateşe aldım. Tavamın ısınmasını bekliyorum. Hemen bir kepçe hamurumdan aldım. Tavama yaydım. Evet, renginin değiştiğini gördük. Hemen çeviriyoruz. Hatta kenarından hafif kaldırıp bakabilirsiniz de. Piştiğine emin olduğunuzda çeviriyoruz.
Evet, hemen çıkarıyoruz. Kenara, kenara aldık. Şimdi ikinci kez kepçemizi çok dolu dolu yapmıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde yayalım. Pişmeye bırakalım. Evet, çevirdik. Evet, ıspanaklarımı yıkadım ve şimdi doğruyorum. Çok küçük doğramamıza lüzum yok arkadaşlar. Bu şekilde doğramamız kafidir. Tabii ki ıspanağımızın saplarını da ziyan etmiyoruz. Onları da çok ufak olmamak kaydıyla doğruyoruz. Evet, bir tane soğanımız var. Onu da küçük küçük doğruyoruz. Evet, bir soğanımızı doğradık. beş diş sarımsağım var. Onu da küçük küçük doğruyorum. Evet arkadaşlar, iki tane kırmızı biberim var. Onu da doğruyorum. Çok da ufak doğramaya lüzum yok. Soğan ve e, sarımsağı doğradım. Tavaya aldım. Yarım çay bardağı zeytinyağı dahil ediyorum ben arkadaşlar. Sıvı yağ da olur.
Evet, bu aşamada biberimiz biraz, pardon, soğanımız biraz sotelendi. Şimdi biberimizi de dahil ettik. Bir miktar daha kavuruyoruz. Evet, iyice kavrulduğuna kanaat edince ıspanakları dahil ediyoruz. Bu arada bir kilo ıspanak kullanıyoruz arkadaşlar. Bir çorba kaşığı tatlı toz biber dahil ettim. Acı da çok yakışır arkadaşlar buna. Arzu eden dahil edebilir. Bir tatlı kaşığı tuz dahil ediyorum. Evet, ben tuzu bir tatlı kaşığı dahil ediyorum ancak sizler kendi damak zevkinize göre tuzunu ayarlayabilirsiniz. Evet, şu anda ocaktan alıyorum artık. Evet, içerisine bir su bardağı rendelenmiş kaşar koyuyoruz. Evet arkadaşlar, krebimizi tabağımıza aldık. İçerisine iç harcımızdan koyduk. Evet, bu şekilde paketliyoruz ve tepsimize alıyoruz. Evet, tekrar yapalım. Tabağa koyduk krebimizi. İçini doldurduk. Evet, güzelce paketliyoruz. Ve işlem bu. Evet, paketleme sonucumuz böyle, tepsimize alıyoruz. Evet, şimdi beşamel sosumuzu hazırlayacağız. Bunun için bir buçuk çorba kaşığı sıvı yağ, bir buçuk çorba kaşığı da tereyağı tenceremize aldık. Evet, yağı tenceremize aldıktan hemen sonra ateşe aldık. Tereyağımızın erimesini bekliyoruz. Sıvı yağ olarak ister ayçiçek yağlarından ister Zeytinyağı dahil edebilirsiniz arkadaşlar. Yağımız eridi. Bir buçuk çorba kaşığı unumu dahil ettim. Bir çay kaşığı tuzu ben una dahil etmiştim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, un kokusunu e, duymadığınız anda hemen bir su bardağı sütümü dahil ettim hemen. Evet, yarım su bardağı süt daha dahil ettim. Toplamda bir buçuk su bardağı süt dahil etmiş oldum. Ve çırpıcıyla hızlıca karıştıra karıştıra pişirdik. Hemen ateşten alıyoruz şu konumda. Ve hazırladığımız kreplerimizle hazırladığımız içli bohçalarımıza döküyoruz. Bu arada on tane hazırladığım krep hamurundan on tane krebim çıktı. Evet, beşamel soslarımızı dahil etmeye başlarken e, fırınımızı yüz seksen dereceye ayarlıyoruz. Ve şu anda önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında pişirmeye götürüyoruz. Evet arkadaşlar, beşamel sosumuz bir miktar kızardı. Yalnız yüz seksen dereceye koyduktan sonra e, evet bir on on beş dakika sonra e, fırınımızı iki yüz dereceye ayarlayıp sadece üste çeviriyoruz. Daha doğrusu benim fırınım bu şekilde. Siz de ona göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi rendelenmiş kaşar peyniri dahil ediyorum üzerine bir miktar. Evet, kaşar peynirim eriyinceye kadar tekrar fırına koyuyorum. Ve fırından çıktı. Kokusu enfes. Mutlaka deneyin derim. Vazgeçemeyeceksiniz. Çok iyi biliyorum. Lezzetini biliyorum. Evet, yapacak, yiyecek olanlara sağlıklı afiyet olsun. Keyfiniz hep yerinde olsun. Bizi izlemeye devam edin. Yeni tariflerimizden haberiniz olsun.